Gerçek dışı haberler ve sosyal medya çalışmaları ile katliamları meşru kılmanıza, nefret söylemleriyle şiddeti teşvik etmenize, hayvanların kaderini şaibeli anketleriniz ile belirlemenize izin vermeyeceğiz. Sokakta yaşayan köpeklerin toplatılıp bakım evlerine kapatılarak 30 gün içinde sahiplendirilemeyenlerin uyutulacağı bir yasa teklifi meclis gündemine girmek üzeredir. Bu teklif ile sokakta yaşayan köpeklerinin tamamının uyutma adı altında öldürülmesi planlanmaktadır. 2004 yılında çıkarılan Hayvanları Koruma Kanunu'nda ana maddelerinden biri olan kısırlaştırmayı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu raporu da 2019 yılında tek yöntem olarak önermişse de bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yakala, kısırlaştır, sal diyerek uygulandığını ancak başarılı olunamadığını iddia ettiği açıklamanın aksine kurumların 20 yıldır hayvanları kısırlaştırmaması, beslememesi, bakım ve rehabilitasyonunu üstlenmemesi ve yasada yer alan görevlerini yerine getirmemesi nedeniyle popülasyon artmıştır. Bugün buradayız çünkü 2021 yılı yasa değişikliği sürecinde bize verilen sözlerden ve Hayvanları Koruma Kanunu'nun 6. maddesinden vazgeçileceğinden endişe etmekteyiz. Aylardır yürütülen algı operasyonları ile sokakta yaşayan hayvanlar insanlar için tehdit ve bir güvenlik sorunu olarak gösterilmiş, görevini ihmal eden ve mevcut yasaları dahi uygulayamayan başta yerel yönetimler ve kurumlar ile bu kurumları denetlemekle yükümlü olan Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan hesap sorulmamıştır. Bazı Avrupa ülkelerinde yapıldığı bilinen hayvanların hapsedilmesi ve belirli bir süre sonunda yuvalandırılamayan hayvanların öldürülmesi bir çözüm değil, katliam olmakla birlikte bizim yüzyıllardır var olan geleneklerimize, birlikte yaşam kültürümüze ve mevzuatımıza aykırıdır.
2 Haziran günü hepinizi saat 15'te Gündoğdu Meydanı'nda bekliyoruz.
Cumhuriyet Meydanı.
Cumhuriyet Meydanı'nda bekliyoruz, özür dilerim. Sokak hayvanları sahipsiz ve yalnız değildir. Biz varız demek için hepimiz orada olacağız. Teşekkür ediyorum.